Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişinin gerçek duyguları neler konusuna değineceğiz. Size söyleyemedikleri, saklı kalan duyguları, size karşı gerçek duyguları neler, bunlara bakacağız. Tüm kolektif için zamansız zamana niyet edeceğiz. Birinci deste ve ikinci deste olmak üzere siz bu noktada videoyu durdurabilirsiniz ve çekildiğiniz desteği seçebilirsiniz. Videoya geçmeden önce bizi beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Birinci destemizle başlayalım. Sevgili birinci deste, aklınızdaki kişinin size gerçek duyguları neler? Sizinle birlikte kendini çok şanslı hisseden bir partnerden bahsediyoruz. Bu ilişkide karşılıklı bir kalp kırgınlığı durumu söz konusu. Yani her iki tarafında birbirine karşı kalbi oldukça kırgın gözüküyor. Karşı tarafın işle ilgili ya da maddi bir konuyla alakalı bazı olayları çözmesi gerekiyor hayatında ve size yeteri kadar vakit ayıramamış olabilir bu kişi. Yani kendi hayatına yoğunlaşmışken, kendi çözmesi gereken problemlere yoğunlaşmışken sizi biraz ihmal etmiş olabilir. Aklınızdaki kişinin gerçek duygularını anlamakta zorlanıyor olabilirsiniz olarak gözüküyor. Bu iş ile alakalı konu veya kendi hayatıyla alakalı konu bir mahkemeye dayanıyor. Yani bu bir adaletle ya da mahkemeyle çözülecek bir olay gibi. Bu yüzden gündeminde kendine yoğunlaşmış durumda olarak gözükmekte. Bu ağır konu sebebiyle size karşı biraz ilgisiz kalmış gözükmekte en başta da söylediğimiz gibi. Normalde de çok fazla sevgisini belli edebilen bir yönü yokmuş zaten. Kendine sıkça sorduğunu görmekteyim. Ben gerçekten seni hak ediyor muyum? Gerçekten bana olan sevgini ve bana olan ilgini hak ediyor muyum diye kendine sıkça sorduğunu görmekteyim. Mizaç olarak sert bir e, yapıya sahip ve gerçek duygularında kesinlikle sevgi var. Sadece mizacı ve karakteristik yapısı bunu göstermesine izin vermiyor olarak gözüküyor. Gerçek duygularında sizden bir ciddiyet beklentisi olduğunu gördüm. Bunu her ne kadar dile getirmemiş olsa da bu beklentiye hep girmiş gözüküyor bu kişi. Aslında size bunu bir şekilde hissettirmiş ama ketum bir yapısı olduğu için bunu size kendince hissettirmiş olarak gözüküyor. Bu videoyu izleyen çoğu kişi şey diyecektir. Hiçbir zaman belli etmedi ki, ima bile etmedi. Ben sadece kendi düşüncelerimle, bazen kafamda kurarak, bazen zihnimde onunla konuşarak beni gerçekten sevdiğine inandırdım kendimi. Beni kendimden şüphe ettirdi. Bu yüzden gerçek duygularını merak edenler için evet bir sevgi var. Siz kendinizden şüphe etmediniz. Güzel anlarınız, güzel günleriniz de geçmiş gözüküyor çünkü bu kişiyle. Sizi seven birinden bahsediyor olabiliriz. Üçüncü bir kişi etkisi var bu açılımda. Hane, anne, Aile, iş, karşınızdaki insanın kesinlikle sizin ilişkinize etki eden üçüncü bir etkeni bulunmakta olarak gözükmekte. Şimdi gerçek duygularına baktığımda biraz daha derine indiğimizde aslında karşılıklı bir hayal kırıklığı durumu söz konusu. Siz de bu kişinin canını çok fazla yakmış olabilirsiniz. Bu kişi de sizin canınızı çok fazla yakmış olabilir. Yani karşılıklı bir inatlaşma durumu söz konusu gözükmekte burada. Gerçek duygu ve düşüncelerinde bir aşk hakim, tutku hakim. Bana nefes oluyorsun, bana huzur veriyorsun. İletişim kurmasak da, konuşmasak da seni hayatımda gerçekten çok farklı bir konumda görüyorum diyor size. Değer veriyor. Özellikle çok değer veriyor size. Onun tüm sıkıntısını, endişesini aldığınızı düşünmekte. Aynı zamanda gün içerisinde sizinle konuştuğunda tüm dertlerini unutabiliyor veya eve geldiğinde sizin bir sesinizi duyduğunda kesinlikle tüm dertlerini unutan biri. Siz de onun yüzünden kendinizi hep soru işaretlerinde boğulmuş olarak hissediyorsunuz. Bu ilişkide, bu duygularda bir iletişimsizlik var. Ne kadar tutkulu olduğunuzu, birbirinizi ne kadar sevdiğinizi bir türlü kendinize hissettirememişsiniz. İşte bu ilişkinin tek eksiği bu. Duygularda aşk var, tutku var, sevgi var ama ön planda kendi işleri, kendi üçüncü etkenleri var. Size önemsemeyişi, önemsemiyormuş gibi gözükmesi daha doğrusu sizi oldukça yıldırmış gözüküyor. Duygularında aşk, sevgi olduğunu bilin. Ama bunu hiçbir zaman size tam anlamıyla gösterebilecek biri değil. Siz kendi düşüncelerinizde ve kendi akışınızda mutlu olmayı seçerseniz ancak bu ilişkiyi idare edebilirsiniz olarak gözüküyor. Çünkü idare etmek zorundasınız gerçekten istiyorsanız. Ben severim ama belli etmem diyen biri aklınızdaki kişi. Yalnız değilsiniz, etrafınız çok kalabalık, sosyal ve popüler kişilersiniz olarak gözüküyor. Yani daha çok sevilen bir yönünüz olduğunu gördüm. Bunun farkına varmanız ve kesinlikle kendinize güvenmeniz gerektiğini görmekteyim. Biraz zamana bırakırsanız bu konu kendiliğinden çözülecektir. Aranızdaki ilişki karşınızdaki insanın hayatındaki birçok problemi halletmesiyle çözülecektir olarak gözüküyor. Zaman, zaman, zaman size iyi gelecek. Bu süre zarfında onunla telepatik bağ kurabilirsiniz. Hatta birçoğunuz telepatik bağ kuruyor olabilir. Onunla iletişime geçmeye, konuşmaya ve bu engellerle savaşmaya sizin de bu aralar çok fazla haliniz yok olarak gözüküyor. Kendinizle alakalı harekete geçmeniz gereken gündemleriniz olduğunu ve bu ilişkiye emek vermeden karşılığını alamayacağınızı bilmeniz gerektiğini aktarmak istiyorum size. Değerinizi anlayacağı bir konu olacak. Kısa süreli bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz siz bu kişiyle. Özellikle bu ayrılık karşınızdaki insanın duygularını ölçüp biçip tartmasını ve size tekrar geri dönüş olarak olumlu bir geri dönüş yapmasına olanak sağlayacaktır olarak gözükmekte. Hayatınız şu an ne kadar karanlık gözüküyorsa bunun bir çıkış yolu olacaktır diyor bakımınız. Ve sizin için bu ayrılık daha iyi bir kavuşmaya vesile olacak. Sevgili birinci deste, Bizden özel danışmanlık almak için WhatsApp iletişim numaramızı ve Instagram hesabımızı açıklama kısmına bırakıyor olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Fal Kedisi olarak sizleri çok seviyoruz. Hoşça kal birinci deste. Sevgili ikinci deste, aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duygu ve düşünceleri nedir? Bu konuya değiniyor olacağız. Kısa bir süre önce tartışma yaşamış olabilirsiniz. Birkaç gündür bu kişiyle konuşmuyor olabilirsiniz. Bazılarınız için var olan bir ilişkiyi anlatıyor bu açılım. İnat gidiyorsunuz birbirinize ve e, hırslarınız biraz sizi ele geçirmiş gözüküyor ikinci deste. Artık sevgiyi, aşkı bırakıp karşınızdaki insanla tartışmayı ve kavga etmeyi istiyorsunuz olarak gözüküyor. Bile bile birbirinizi üzmüş ve saygı sınırlarınızı biraz aşmış olabilirsiniz birbirinize karşı. İnat yapısı sayesinde aslında sizin bazı huylarınızı değiştirdiğini düşünüyorsunuz. Yani bu kişi siz sakin bir yapıdayken sizin bazı huylarınızı biraz daha agresif bir hale getirmiş olabilir. Ve sonrasında bencil olanın siz olduğunu ima ediyor olabilir. Önümüzdeki sekizli bir vadede iletişimde düzelmeler mevcut özellikle bu kişiyle. Halledeceğiniz konular var. Fakat aklınızdaki kişi yapı olarak biraz bencil ve narsist bir kişiliğe sahip. Yani en çok kendini düşünen, kendini seven bir karaktere sahip. Bu yüzden sevgi ve aşk anlamında benim sana gösterdiğim kadarını kabul edebilirsin diyen bir düşüncede. Köklü bir ilişkiniz var bu kişiyle. Yani eskiye dayalı bir ilişkiniz olduğunu gördüm. Çok emek verilmiş özellikle bu ilişkiye. Emek verdiğiniz kadar karşılık alamamışsınız. Sizi bu aralar sıkan durum bu olarak gözüküyor. Bakın partneriniz sizi seven biri. Sadece bu son tartışmanızdan sonra biraz e, ipleri koparmış gibi gözüküyor size karşı. Yani e, ayrılık planları yapıyor olabilir olarak gözüküyor. Veya hali hazırda bazılarınız partnerinden şu anda bile bu videoyu izleyenler ayrı olabilir. Çünkü bir ayrılık enerjisi hakim açılımın devamında. Siz ona doğru bir adım atmazsanız o size gelmeyi pek düşünmüyor. Nedeni de şu, hazıra ve sürekli sizin bir şeyler için uğraşmanıza çok alışmış. Siz ise bir ikilemdesiniz. Ne yapmalıyım, kurtarmalı mıyım? Benden beklediğini biliyorum ama nasıl ilerlemem gerektiğini bilmiyorum gibi kendi kendinize çelişmeler yaşıyorsunuz. Gerçek duygu ve düşüncelerinde aslında bir sevgi var. Kesinlikle sizi seven biri ama zor bir karakter olduğu için siz bu kişiyle çok fazla bir gelecek göremiyorsunuz. Gelecek görmediğim yerde ise barınmak istemiyorum diyorsunuz. Bu kişiye karşı inancınızı biraz yitirmiş gözüküyorsunuz. Açık konuşmam gerekirse bencil tavırları ve sürekli hep ben, hep ben, ben sevileyim, benim istediğim olsun enerjisi sizi uzun vadede çok fazla yormuş gözüküyor ve siz de aslında bu kişiyi hayatınızda istemiyor olabilirsiniz. İkinci deste bir adımınız gözüküyor ama bu adım daha çok bazı şeyleri koparmak için olabilir. Yani karşılıklı bitirmek için bu ilişkide özellikle bazı konuları, düşüncelerinizi Karşılıklı bitirmek için onunla iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bu bazılarınız için tamamen bir ayrılık gözüküyor. Bazılarınız için ise burası çok önemli. Onun huylarını değiştirmeniz gerektiği yönde gözükmekte konuşacağınız konu. İki tane zıt karakterin bir araya geldiği bir ilişki. Daha çok ilişki adı altında buluşamıyorsunuz olarak gözüküyor. Bu da uzun vadede sizden aslında birçok şeyi götürmüş gözüküyor ikinci deste. Huylarınız değişmiş, sevginizi ölçüp biçip tartamıyorsunuz, biraz daha bencilleşmişsiniz bu ilişkide. Ben kendime gelmek istiyorum diyorsunuz ve birçoğunuz bu ilişkiyi bitirmek için bu kişiyle karşılıklı bir görüşme talep edebilir olarak gözükmekte. İkinci deste, bu açılımın size mesajı. İsteklerinize giden yolda zafer kazanmak istiyorsanız net olmalı ve amacınızdan şaşmadan büyük bir istikrarla ilerlemelisiniz. Eğer amacınız ayrılmaksa ayrılıp kendinize çok daha iyi bir yol çizebilirsiniz. Çünkü önünüz çok açık gözüküyor. Bazılarınız için ise kolektifin enerjisinde onun bazı huylarından vazgeçmesi için son bir konuşma yapmak sizin için avantaj sağlayacaktır. Aslında ikinci desteği seçenlerin kapısı aynıya çıkıyor. Kafasında ayrılık düşüncesi olan kişiler de ona bir seçenek sunacak olarak gözüküyor. Onu eksileri ve artılarıyla kabul ederseniz sağlıklı bir ilişki yaşayamazsınız olarak çıktı. İçinizin rahat etmesi için son bir konuşma yapacak olabilirsiniz. Kendi seçimlerinizin hediyeleri size sunulacak olarak gözükmekte. Evet, sevgi var. Evet, enerjiniz güzel ama ilişkide birlik olarak siz yapamıyorsunuz olarak gözükmekte ikinci deste. Sevgili ikinci deste, bizden özel danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaramızı ve Instagram hesabımızı açıklama kısmına bırakıyor olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Fal Kedisi olarak sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.